Şöyle yapıyorsun bir tane. Uçuruyorsunuz, şunun gibi oluyor. Selçuk abiniz göndermiş. Bakımı ne?
No.
Bunları Selçuk Bayraktar abiniz gönderdi. Size çok selamı var. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bunları masanıza veya başka evin bir köşesine koyabileceğiz. Bu da hatıra olarak Selçuk abimizden kalacak.
Tamam. Bunlara bakarak buradaki parçaları alıyoruz, birleştiriyoruz ve bu şekilde döndürüyoruz. Selçuk Bayraktar'ın yaptığı İHA'lar bunlar. Tamam. Size bu projelere bakarak yarın öbürsü gün belki siz de bir mühendis olursunuz. Selçuk Bayraktar'ın gönderdiği bu maket oyuncak İHA'ları bugün çocuklarımızın eline vardı. Çocuklarla birlikte oturduk, maketleri anlattık nasıl yapılıyor diye. Şu an örneği burada bu şekil yaptık. Yıllar önce burada yapılan o şu an gökyüzünde uçan İHA'lar, SİHA'lar temeli buradan atılmıştı. Ve bu maketleri buraya gönderdik. Nasıl yaptıklarını, ne zorluklarla yaptıklarını şu an anlıyoruz. Oyuncağı bile zor, gerçeği nasıl yapılıyor daha zor olduğunu kanaatine vardık.
Şu an Akçay'da İHA'ların, SİHA'ların bu uçtuğu tepelerde şu an güvenlik açısından daha iyi bir ortamdayız. Hep Selçuk Bayraktar sayesinde rahmetli Özdemir Bayraktar'ı da emeği çok büyük. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Yine böyle süs olarak koyabilirsiniz. Bu kadar. Çocuklarımız da inşallah bugün örneğiyle, yani yaptığımız maketiyle inşallah mühendislik yolunda bu gibi işlere imza atacaklar. İnşallah Allah izin verirse çocuklar da geleceğin Selçuk Bayraktarı olacak.
SİHA'ların temeli bizim köyde atıldı. Bak, iman varsa imkan da vardır. Demeyin babamız fakir, biz yapamayız edemeyiz. Bak yapılıyor ve bu İHA şu an dünyada ses getirdi savunmada. Maalesef bugün hüznüyle mutluluğu bir arada yaşıyoruz. Özdemir amcamızı kaybettik. Ülkemiz çok güzel bir değer kaybetti. Keşke herkes Özdemir amcamız gibi gidince arkasında böyle muhteşem bir eser bıraksaydı. Çünkü bu eser dünyada bir ses getirdi ve ülkemizin huzur ve refahı için çok güzel bir proje. İnşallah çocuklarımız da bu yolda ilerlerler. Kamerayı da göster. İlk önce İHA SİHA'ların atölyesini burada yapmışlardı. Şu an çocuklarımız Bayraktar ailesini yarı Şırnaklı biliyorlar. Bizim köyün çocukları onları örnek alıyorlar. Az önce de maketini birleştirdik çocuk arkadaşlarla. Yani ne kadar meşakkatli, gerçeğini yapmak ne kadar zor olduğunu biraz daha iyi anladık şu an. İnşallah onlar da o yolda daha güzel işlere imza atarlar. Bir kurumayı.
<laughs> Olamaz lan.
Yıllar önce bu SİHA'mız, İHA'mız temelleri bizim köyümüzden atıldı. Şimdi de Gabardağ'ın eteklerinde çocuklarımızla beraber bunları gönderdiği hediyeleri burada beraber çocuklarımızla beraber yaptık. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Kendisine de köyümüze bekliyoruz.
Şunu yaparsak ileride belki bir mühendis olursunuz, belki ülkemizi çok güzel.
Selçuk abimize çok teşekkür ederiz. Bize böyle bir imkan sağladı. Bu uçakları gönderdi, birleştirebildik. Arkadaşlarla hep birlikte burada toplandık. Çok sağ olsun, var olsun. Babalarımız her zaman anlatıyordu nasıl yaptıklarını filan. Şu an uygulama olarak gördük. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Bu güzel anıyı evimizin bir köşesinde saklayacağız.
Selçuk abimize çok teşekkürler. Bizi çok eğlendirdi. Tekrar köyümüze bekliyoruz.
18 tane. Tamam.
Teşekkürler Selçuk abi, seni seviyoruz.